İyi akşamlar. Bu akşam Şehzadeler ve Pusat Spor maçının ardından 4-2 galibiyet elde eden Şehzadeleri tebrik ediyoruz. Hemen arkadaşlara sözü bırakıyorum.
İlhan kardeşim.
Öncelikle arkadaşlara tebrik ediyorum. Çok iyi oyun kurdular. Biz de yeni takımız. Başkanımız çok iyi transferler yaptı. Bir iki kişi haricinde. Daha iyi olacağız. Her zaman şunu söylüyorum. Şampiyon biz olacağız Allah'ın izniyle. Teşekkürler.
İnşallah ben de kardeşlerimi destekliyorum. Güzel maçtı. Yani biz biraz daha iyi paslaştık. Arkadaşlar yeni kurmuştu takımı ama ileride güzel işler yapacaklarına inanıyorum arkadaşlarım. Başarılar diliyorum kardeşlerime.
Ben öncelikle tebrik ederim. Tebrik ederim. Çok güzel, çok güzel top oynadılar. Biz ilk zamanda iyiydik ama sonradan bizim takım sanki biraz nasıl diyeyim, küstü mü diyorum artık, nasıl olsun.
Demoralize de olabilir.
Demoralize mi oldu? Ama olsun, ayaklarına sağlık. Yine güzel oynadılar. Rakip takım güzel oynadı. Güzel paslaştı. Bizi eksikti. Teşekkür ederim. Centilmenzden dolayı teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz kardeşim. Talha Hocam.
Ben de sahadaki herkese teşekkür ediyorum. Çok centilmence bir mücadele oldu. Rakip takım daha yeni kurulmuş. Onları ilerleyen haftalarda daha sahada daha güzel bir şekilde görmek istiyoruz. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler hocam.
İyi akşamlar.
Başarılar.